Biz bir hamle yaptık. Bunun da bir karşılığı var. Adamların bize ne yapmak istediği ortada, tamam mı? Eğer herhangi birinizin herhangi bir yanlışından dolayı kapıma Selim ya da Ünal dikilirse, ha bunu bana siz giydirmişsiniz sayarım. Yani beni öldürün daha iyi.
Dayı biz niye hata yapalım?
Ben de onu diyorum işte. Eşek miyiz hata yapalım biz? Ama o Selim eşeği biz hata yapalım diye uğraşacak. Anladın mı İlyas?
Anladım abi.
Mahmut'u diyor.
O it buraya gelirse kimse kusura bakmayacak.
Bakarım. Kusur gördüğüm yeri de keserim İlyas.
Abi ben anlamıyorum ya. Selim de Mahmut da kim ki bize oyun kursunlar? Biz kendimizi savunalım.
Oğlum bak. Dostunu da düşmanını da küçümseme. İşte senin en sevmediğim tarafın bu. Kapıma Selim değil, Ünal dikildi diyorum, Ünal.
Dayı bu mesele devlet müdahalesiyle oldu. Ve biz bu adamların teklifine yok dediğimiz sürece başımıza gelecek.
Başımıza hiçbir şey gelmeyecek aslanım. Kim müdahale ederse etsin. Silah işinde aksaklık istemiyorum, o kadar.
Emredersin abi.
Civciv niye oynuyorsun şununla? Giyecek misin?
Yok be abi. Zaten bana olmaz ki.
Ha olsa giyeceksin yani.
Kibrimi kırıyorsun abi ya.
Kibrini. Gururun olmasın o. Ki kırarım.
Senin canın sağ olsun abi. Benim onurum var.
Patron teşekkürlerini iletiyor. Temiz iş çıkarmışsın.
İstihbaratçı ölmedi dediler.
Sen gerekeni yaptın. Kullandığın şoför sağlam mı?
Öldürmeye çağır. Adam yaşamasın.
Emredersin abi.
Özer Bey, bir şey sormama müsaade var mı?
Buyur Refik kardeşim.
Madem bu adamla Hızır Reis görüşüyordu, acaba abim bir iftiraya mı kurban gitti?
Öyleyse o da ortaya çıkar. Onun da hesabını sorarız.
Eğer öyle çıkarsa intikamımızı ben almak isterim.
Bizim masamızda intikam yoktur. Karar vardır. Ünal Bey bir karar alırsa gereken yapılır.
Ham madde dedin, bulduk da. Niye mızmızlanıyorsun Servet?
Abi sanki kendim için bir şey istiyorum ha.
Ya kendin için, benim için. Neyse ne, derdin ne derdin?
Mal yetişmez.
Yetişir.
Yetişmez.
Niye yetişmez Servet?
Abi bu kadar kısa süre içerisinde o kadar çeliği eritip kalıplara dökemeyiz.
Peki bu kadar süredir yapıyorduk da şimdi niye yapamıyoruz?
Şimdiye kadar Selim'le aranız bozuk değildi çünkü.
Ben dışarıdayım reis.
Benim Selim'e düşmanlığımla bu işin ne alakası var?
Abi Selim bütün hattaneleri tehdit etmiş. Kimse bizim malımızı alıp eritmiyor.
Biz de gider onları tehdit ederiz.
Aslında ben bir formül buldum ama...
Bir formülün var da sabahtan beri niye söylemiyorsun da beni şişiriyorsun? Ha?
Abi benimle inatlaşmazsan anlatacağım.
Anlat.
Bak, ben diyorum ki hattaneye ortak olayım.
Nasıl ortak?
Ya bizim Hıdır paraya sıkışmış, hattaneye ortak arıyor. Benim de biraz bir birikmişim var kenarda köşede.
Aslında fena fikir değil. Ama riskli. Peki bu Selim'le olan düşmanlığımdan sana zarar gelmesin?
Ya şimdilik adımı koymam. Selim'le aranız düzelirse koyarım adımı, olur biter. Reis bak bu hem benim emeklilik sigortam olur. Yani silah işi yarın bir gün biter, siz başka iş yaparsınız ama ben işsiz kalırım.
20 yıldır aynı lafı söylüyorsun Servet. Silah işi bitecek, silah işi bitecek ama silah işi 20 yıldır bitmedi. Senin de bu işten kenara koyduğun para cabası. Neyse. İyi fikir de bak. Mübeccel karşıma dikilip yarın bir gün kocamı bu işe sen soktun, paramı batırdı diye vızıklanırsa var ya, seni o hattaneye sokar, çelik diye eritirim, haberin olsun.
Abi zaten mübeccelin fikri.
Benim bildiğim mübeccel parayı ateşe atmaz.
Bunu nasıl yaptın Hızır?
Selim karşına geçip gözlerinin içine baka baka bana bu yaptığından emin misin demek istedim. Sen nesin dedim. Çıtın çıkmadı.
Karar benim kararım değildi. Halden anlarsın diye umdum.
Halden anladım.
Emaneti de Ünal'a gönderdim. Bana oyun oynadı diye. O da giyebilirdi. Sana da giydirebilirdi. Ama sen giydin Selim. Öleydin de giymeyeydin. Cenazeni ben kaldıraydım, intikamını ben alaydım, giymeyeydin Selim.
Sen kardeş dediğine böyle mi yaparsın?
Bir dakika dur. Dur orada dur. Nasıl ya? Sen benim arkamdan iş çevireceksin, silahlarımı çalacaksın, beni bitirmeye oynayacaksın. Sonra sana racon kesildi diye karşıma geçip kardeşlikten söz edeceksin. Ha? Ne güzel dünya be.
Senin de kardeşin var, benim de. İkisi de her gün sayısız hata yapıyor. Ama bize ne düşüyor? Sineye çekmek. Bunu sineye çektim. Bana düşeni yaptım. Bundan sonra kardeş değiliz.
Hay hay. Senin için üzgünüm. Elinden geleni ardına koyma.
Adam ayağına kadar geldi. Daha ne istiyorsun?
Hakaret etmeye geldin. Neye geldin? Yok kardeşlik şöyleymiş, yok kardeşlik böyleymiş. Madem çok kardeşlik biliyordun, kalleşlik etmeyeydin.
Onun yerinde sen olsaydın ne yapardın dadaş?
Tivi, bak bir gün pantolondan başka bir şey giyeceksem o kefenden başka bir şey olmaz.
Yok onu demiyorum. Adam senin silahlarını belli ki talimatla değiştirmiş.
Allah Allah. Ya o zaman karşısına dikildiğimde böyleyken böyle diyeydi.
Hızır. Yine tuttu Laz damarın. Uzatma mevzuyu.
O bana bir şey yapmazsa ben de ona bir şey yapmam. Ama o küçücük aklıyla benden intikam almaya kalkarsa onun aklını alırım da.
Şimdi Hızır kardeş bak biz arkadaşız, bize uyarmak düşer. Eğer aranızda uzlaşıp anlaşamazsanız o zaman ticaret bozulur, herkes birbirine düşer. Sonra da ben sorumlusu değilim deme. Senin de başın yanar vesselam.
Ve aleykümselam tipi. Yine estin gürledin kar oldun yağdın. Sonuçta savaş çıkarsa biz yokuz diyorlar.
Sanki onlara güvenen vardı da.
Öyledir oğlum. İnsanların yarısı sen kaybedince ben demiştim diye yaşar. Yarısı da sen kazanınca ben zaten biliyordum diye yaşar.
İlyas, sizi Nazlı ile tanıştırayım diyorum.
Biz derken?
Sen, enişte bir de Hatice.
Abi bu şimdi nereden çıktı bu işin telaşın ortasında?
Oğlum dünyanın bin bir türlü hali var. Sonuçta kız yüklü. Allah korusun. Yengenize de, yeğeninize de sahip çıkarsınız.
Yeğen kısmına eyvallah da. Abi benim bir tane yengem var.
Ya İlyas, bir yemeğe geleceksin, he he diyeceksin, sonra kalkıp gideceksin de.
Abi vallahi ben yengemi karşıma almak istemiyorum. Aklı olan da almasın.
Ha bana akılsız diyorsun yani.
Yok estağfurullah yani haddime değil de. Seninkine cesaret diyelim. Eniştelerinkine ahmaklık.
Bütün cesurlar ahmak yani. Yerleştir bakalım.
Hızır, Selim'i dinledin. Ne diyorsun?
Ne diyeyim? Selim eline iki tane fotoğraf almış, paparazilik yapıyor. Neymiş? İstihbaratçı Nevzat'la görüşmüşüm. Evet, görüştüm. Bunu geçen toplantıda da söyledim. Hatta toplantıdan sonra Selim tipi Ahmet'le buluştuğumuzda da söyledim. Şimdi mevzu ne? Anlamadım.
Adamlarından biri hastanede Nevzat'ı ziyaret etmiş. Geçmiş olsuna gitti herhalde.
Hayır. Geçmiş mi geçmemiş mi diye bakmaya gitti. Ölmüş mü kalmış mı diye öğrenmeye gitti.
Öldüyse sana ne, kaldıysa sana ne?
Mallarımıza baskın yapılıyor. Sonra Nevzat diye bir adam ortaya çıkıyor. Benim devlete çalışmamı istiyor. Ben hayır diyorum. Sonra bu adam kaza geçiriyor. Bunların hiçbiri dikkat çekmiyor. Benim bu durumla ilgilenmem dikkat çekiyor, öyle mi?
Yani Nevzat'ın düşmanımız olduğunu kabul ediyoruz.
Nevzat'ın değil de bu masada bazılarının düşmanım olduğunu düşünmeye başladım.
Yo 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 Hızır kardeş. Bu masada kimsenin kimseye düşmanlık ettiği falan yok. Merak edilen senin devletle çalışıp çalışmadığın. Bu masadan devlete bilgi sızıp sızmadığı.
Şimdi sen bana muhbir mi demek istiyorsun tipi?
Ben bir şey demiyorum dadaş. Ben bir soru soruyorum. Sorunun cevabını verirsin, merakı olanın merakı gider.
Tipi demiyor. Ben diyorum. Alenen devlet ajanısın.
İyi. O zaman dur sana kimliğimi göstereyim.
Beyler! Refik kardeşim hayret içinde bakıyor. Onun abisi senden daha günahsızdı. Öyle değil mi Refik?
Bana söylediğiniz abimin sevkiyatlarla ilgili konuştuğuydu. Şimdi ben nereden bileyim ki? Hızır Bey bu istihbaratçı Nevzat'a bunu söyleyip söylememiş.
İyi. Ne güzel işte Refik. Demek ki benim sayemde orada oturuyorsun.
Hızır, niye yangına körükle gidiyorsun?
Bak güzel kardeşim. Bu arkadaş bir yangın çıkardı. Bu masanın etrafındakiler de beni o yangının ortasına atmak istiyorlar.
Daha önce de başımıza böyle olaylar gelmişti. Arkadaşlar gereğini yaptılar. Şimdi Hızır'a düşen de aynını yapmak.
Ortaya biri bir laf atacak, ben de bunun aksini ispat etmek zorunda kalacağım. Neden? O zaman müsaade edin. Ben de bu masa etrafındaki herkes için bir araştırma yapayım. Ha? Hepsinin tek tek fotoğraflarını sereyim masaya.
Mesela siz Ünal Bey, Nevzat'la görüşmediniz mi?
Evet. Görüştüm. Mekanıma geldi. Gereğini yaptım. Ama ne ben ne adamlarım yanına gitmedi.
Bu şahsi bir husumet değil. Bu masada oturan herkes seni sever ve seninle iş yapmaktan mutlu olur.
Allah razı olsun.
Hızır, Nevzat'ı öldür, konu kapansın.
Nasıl yani?
Bunda anlaşılmayacak bir şey yok. Madem devletin adamı değilsin, gereğini yaparsın, olur biter.
Üst düzey bir istihbarat görevlisini öldürmekten söz ediyoruz. Devlet, bu masada oturan hiç kimsenin sülalesini bile bırakmaz.
Sen adamı öldür de sülalemi bana bırak.
Bakın beyler, biz iş adamıyız. Örgüt değiliz. Niye bir devlet görevlisini öldürüyoruz?
Hızır Çakırbeyli, ya bu masanın dediğini yaparsın, ya bu masadan kalkarsın. Şimdi gereği için evet diyenler el kaldırsın.
Pekala.
Benim gibi bir adamın her şeyi yapabileceğini ama ihanet etmeyeceğini bile bile benden bunu istediniz. Peki, dediğinizi yapacağım. Nevzat'ı öldüreceğim. Ama o saatten sonra olur ha, cezaevine girerim. Mallarımdan herhangi birine baskın olursa, fabrikalarımdan birinde yangın çıkarsa, ailemden birine en ufacık bir şey olursa, adamlarıma ve bütün yakınlarıma söyleyeceğim tek şey şu olacaktır. Ölüm gelip sizi bulana kadar bulduğunuz herkesi öldürün.
Acil Nevzat Bey'le görüşmem lazım.
Şu gurbet ellerinde zaman geçer mi acap? Bizi perişan etti gaybana kalasıca. Ben denizde bir gemi, dalgalar vurur beni. Ben ağaçta bir yaprak, rüzgar savurur beni. Ben denizde bir gemi, dalgalar vurur beni. Ben ağaçta bir yaprak, rüzgar savurur beni.
Söyle İlyas.
Abi müsaade edersen bu işi ben halledeyim.
Niye?
Sen bizim başımızsın. Baş kopar, gövde dağılır. Sen içeri girersen bu çakallar bizi çiğ çiğ yer.
Bana bir şey olursa sen varsın da İlyas.
Tamam işte abi, onu diyorum. Müsaade edersen ben halledeyim.
İlyas'ım.
Denizde bir gemi, dalgalar vurur beni.
Oğlum bana bir şey olursa
Ben ağaçta bir yaprak, rüzgar savurur beni.
sen varsın dedim.
Ben denizde bir gemi, dalgalar vurur beni. Ben ağaçta bir yaprak, rüzgar savurur beni.